Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny birde kaçmaya çalışacağız. Hadi başla başla başla.
Kesebileceğiz mi acaba?
Kaçabilecek miyiz yani?
Bu arada ben bu arada normal mod bu arada.
Bir de o var.
Easy unuttum ben. Gel Uyanç burada.
Ne diyorum?
Uyanç burada.
Ne yapayım? Çok kaliteli geldi yüzüme. İlk defa bu kadar kaliteli oynuyor.
Ömer neredesin sen? A a ana odada mısın?
En üst katta.
Ana odada mısın?
En üst katta diyorum.
He.
<laughs> Dur Granny'yi çağırıyorum ben banyoya.
Ne var ne var orada?
Oha.
Aşağıya şey yaptım kanka. Anladım Ömer korktum ya.
Niye?
<laughs> Aşağı atken aşağı çağırdım. Dur bekle. Ananı satayım.
<laughs>
Sıçtım.
Geliyor mu?
Galiba.
Bakayım.
Geldi. Sıçtım. Öldüm. Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm büyük ihtimal. Henüz ölmedim.
Bir dakika lan. Yok.
Ölmedim. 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 Ömer ses yap. Ömer ses yap. Ses yap. Ses yap. Ses yap. Ses yap. Ses yap. Çabuk çabuk ses yap.
Geliyor mu?
Ya. Çabuk çabuk azıcık daha.
Aşağı yolluyorum ben bunu. İntihar edeceğim. <laughs>
Oğlum git bir şey at işte ya. Tamam gidiyor, geliyor geliyor geliyor. Ölmedi değil mi? <laughs>
Git lan şuraya. Daha gelmedi, daha gelmedi, daha gelmedi. Şu an kutuya basarsam benim işim biter. Geldi.
Ha buraya gidiyor. Gidiyor mu?
Siktir git amına koydum kız. Şaka arkadaşlar. Oha, yüz F P S alıyorum.
Ben de.
Ben yukarıda kaldım herhalde. Baksana bir oraya.
Ben buraya ses yaptım ama.
Gerizekalıyım. Mankeni düşürdüm ya, mankeni. Michael.
Tamam tamam geldi buraya. Lan tam masanın altından öldürdü beni. Masanın altından öldürdü kanka beni.
Kanka bu oyunda öyle ya.
Ama az dursana.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor oğlum? Aa!
Ölsen öl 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 öl.
İşte biz insan, biz ins atlar değiliz. Bizler insanız.
Hayır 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 hayır.
İnsanlar. Na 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 na.
Hayır. Biz at biz at biz insan değiliz. Biz atız. Atlar. Atlar. Anladın mı?
Tım tım.
Atlar atlar.
Ya o videoyu biliyorum.
Ne oldu oğlum bende?
<laughs> Oğlum. Animasyonu kurmaya üşenmiş oyun.
Animasyon böyle iki saat böyle oluyor böyle böyle atıyor ya.
Ah, belim ağrıdı amına koyayım ya. Kanka oğlum. Grandpa, what the f...
Gel gel benim, benim odaya gel, benim odaya gel.
Neredesin?
Benim odaya gel.
Merhaba, ismim İbrahim Yılmaz.
Gel gel oğlum, gel buraya gel.
Neredesin amına koyayım?
Gel.
Ses yaptım kaç. Oraya mı gireceğiz?
Ha.
Gir!
Ay çek babam çek var. Burada ne var? Ama oğlum Teddy'yi bıraksana, mal mısın? <laughs> Adam Teddy'yi alıyor.
<laughs> Karşı işleri birazcık zorlaştıralım ya. Ya yürü git, götünü görüyorum.
Al dur bakayım.
Kafan geçiyor oğlum senin oradan. Geliyor mu?
Yo. <laughs>
Ya geç o zaman.
Artık geliyor.
<laughs> Böyle tutuyor bir de.
Ben gidiyorum ya.
Hoş.
Saksı yüzü vardı dayı.
Dun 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 dun.
Sen ses ses yap oraya. Oraya ses yap.
Yeah. <gasps> Oğlum Teddy'yi bıraktım, bu hala normal kanka bak. Kardeşim Granny, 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 Granny. Granny kör Granny.
Gidiyor mu?
Buradan sana obez birisin ya. Aha remote kontrol.
Bekle geliyorum. Bekle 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 bekle.
Geldim buraya. Ah çektim buraya bunu. Dun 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 dun.
Geldim geldim geldim. Ya Ömer gördüm var ya, var mısın?
Remote kontrol oldu.
Geliyor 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 geliyor. Dur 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 dur.
Gel lan buraya. Ha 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 ha. Ay gerizekalı diğer tarafa gidiyor.
Buraya ses yaptım.
Ses mi yaptın?
Evet ses yaptım.
Ya.
<laughs> Gel gel.
Ay gördüğün gibi kaç ondan.
O, o bayağı uzaktan vurabiliyor kanka.
Harbi ya. Lan beni almadın.
Sen şuraya şuradan gitsene, orada zil var.
Ben bunu ne yapacağım remote kontrol? Sen aldın onu attın yere kaç, kaçtın.
Giren geliyorum diye sen.
Dur ben normal şuraya açık bırakayım da.
<laughs> Çalışıyorsun.
Harbi.
Ne oğlum ne çıktı içinden?
Ne bileyim bakayım.
Bakabiliyor musun?
O ne lan?
Araba parçası.
Arabadan kaçarız oğlum.
Geçebileceğiz mi?
Ne bileyim. Ha buraya çekiyorum ben bunu. Yıktım etrafı.
Aferin sana.
Gel gel.
Heh, geliyorum ben.
Ya nereye atıyorsun?
Tam bahçeye ses yaptım. Bahçeye gelecek şimdi.
Ha.
Hı hı.
Dun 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 dun. Geçin. Geç.
Gel, aküyü al gel. Ananı satayım.
Ne yaptın? Ses niye yaptın?
Al, sen onu, onu takma, onu takma, ver, ver, onu takma, onu takma, takma, takma. At yere. Sen gir arabaya.
Giriyorum. Girdim.
Ben girebiliyor muyum? Giremiyorum.
I need car key. Girebiliyor musun?
Lan giren gelmiş.
Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum.
Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Bir git sen de buradan. Yaşlı bunak. Emekli maaşını alacağım sen.
Dur buraya ses yaptım. Gidiyor mu?
Gitti vallahi buradan. As well, it just sound.
Tamam, tamam ses yaptım, geliyorum.
Lan. <laughs> Ne oldu lan?
Gel sen şu dolaba, sen şu dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir.
Niye?
Dolaba gir, dolaba gir. Giren gel, giren gel, giren gel.
Eşek oradan nasıl vuruyor bu ya?
Anlamadım zaten ben de onu. Oğlum giren ben görmedi lan. Ben görmedim oğlum.
Ya adamdaki şansa bak ya. Aa, görüyorum seni eşek.
Gireni ki pompa ki. Ela ana ana. Ela ki pompa ki.
Bura.
Ah be vuramıyormuş. Ya ben ben dolapta vuramadım beni kanka. <laughs> Ben ben dolaba girdim.
Oha oğlum.
Ben daha demin dolaba, dolaba girdim tamam mı? Benim ben, ya, başıma yer geldi.
Beni gördü o yüzden oğlum.
Ben de, ya beni de gördü.
Ya oğlum. Ha, Green. Hadi uyan uyan uyan. D üç hiçbir şey yapamadık ancak araba parçasını takabildik ya. Hem de bir tane araba par...
Aynı, aynı yerden mi oldun?
Ya.
Gel gel. Aşağı in, viren çalar, viren çalar.
Git al. Şaka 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 şaka. Kır kanka.
Sıçtın işte.
Ben dolaba saklanırım. Ben saklandığım yere baksana.
Ben bahçeye ses yaptım.
Ya kanka nasıl vuruyor beni oradan?
Nerede, nereye vurdu seni?
Ha dolabın oraya saklanmıştım. Dolap dediğim mutfağın dolapları var ya alttaki. Oradan vuramıyor normalde.
Evet. Vuramıyor zaten.
Ama bu kolumun eşeği vuruyor.
Oyunun, oyunun işte şey bug'ları.
Emirhan abi nasıl bitirdin sen bunu ya?
Emir kim lan?
Emirhan abi. Emirhan Kulida.
Karla, Karla bitirdim.
Karl abi de Emirhan abi de bitirdi. Biz ancak iki bitirdik. Biri nasıl bitiremiyoruz oğlum? İkiyi bitiriyoruz, biri bitiremiyoruz.
Oğlum iki, oğlum iki daha basit çünkü.
Evet. Çünkü bu bir de uzaktan vurabiliyor bu. Ne yapmış? P U B G eğitimi mi almış bu adam ya?
<laughs> Harbiden sopayı böyle alıyor fırlatıyor.
Pala fırlatıyor galiba. Pala fırlatır gibi adam sopa fırlatıyor bize. Nerede bu şimdi?
Baksana nerede?
Hiçbir yerde yok kanka. Kameralara gözükmüyor. Aha kanka gördüm gördüm. Bizim doğduğumuz odada.
Ne yapıyor lan?
Geziniyor eşek. İkinci doğduğumuz odada sen vazoyu devirmişsin.
İşte geliyor mu?
Geliyor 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 geliyor.
Açsana bir yeter ya.
Nescafe Express. Ka etrafa bakındı ve yukarı çıktı o.
Şey ben ses yaptım.
Şimdi nereye gidiyor bu? Aha gördüm. Bir üst kata daha çıktı.
Tamam şey ses yaptım, şeye ses yaptım.
Kardeşim sen de öl de bitsin bu çile. Arkadaşlar ben ben ben, ben bekliyorum ya.
Nereden vuruyor ya?
Harbi ya.
Sen sen nasıl vurdun? Ha şeyde.
Beni o dolapta vurdu. Nasıl gördüyse beni o. Sen çok o lastiğe denk geleceğiz neredeyse. Niye, niye yedi günümüz yok da beş günümüz var?
Ay bir haftamız olsaydı keşke.
Harbi ya. Bir haftada buradan kaçmak çok kolay olurdu.
Ha, hafta içi. Hafta günü, hafta sonu girene müsait olmuyor maalesef.
Emirhan abiye göre. Ha? Ha? Hafta sonu Granny müsait olmuyor. Niye?
Dur ben kitabı alacağım.
Lan! Yani bak keşfettim ya. Bra.
Jumpscare attı.
La çık şuradan et.
Jumpscare attı yani jumpscare.
Kodumun kuşu alabilir miyim? Piç. Kaçıyorum ben buradan. Kaç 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 kaç. Geliyor mu lan o? Gelmiyor.
Gelmiyor şu an. Atsana onu.
Terbiyesiz.
Oğlum ne yapacağız biz? Hiçbir şey bu yapamadık biz.
Abi çite bassana. Az bekle.
Gördüm onu ya.
O değil, o değil, dur başka bir şey yazacağım bekle.
O, o buraya mı geldi? Ha, hiç ilerliyor. Normal mi bu? Bu düşmüş.
Az çite bassana be. Çite bassana. Granny'e silah attı mı?
Allah'ım Granny yazışına bak ya.
Bilerek yazdım bu arada yani söylüyorum. Eşek nerede? Eşek gözükmüyor kanka.
Ne?
Gözükmüyor kanka. Hiçbir yere. Ama ben bir eşek görüyorum şu anda.
Neredeymiş? Nerede lan kamera?
Şu an şuradasın. Ha gelen şu an mutfak.
Bir daha bak bakayım.
Gelen mutfakta. Şuradasın. <laughs> Hadi hadi öldük kanka.
Lan çık la. Spark plug lazım. Gel. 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 Gel gel. Hayır sus. Ay! O Emirhan abi ses çıkardı.
Hadi oğlum ya öyle mutfak mutfaktaydı en son.
Neredesin lan? Erkek sen gelirsin Granny.
Geliyor arkamda. Oğlum sen unuttu o ya. Aşağı aşağı iniyor, aşağı iniyor. Ha geliyor geliyor geliyor.
Gel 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 gel.
Geliyor öyle. <laughs>
Gel.
Kaç, kaçma artık ya, hadi öl daha.
Gel küçük küçük. Küçük gel gel.
İşte ben şu, ben şu masanın altından öldürürüm kanka.
Vallahi mi?
Hadi Allah.
Vallahi.
Mutfak, mutfakta bence bir bug var.
Tekmeyi bir tane bastı sana.
<laughs>
Kafaya böyle sana bayıldım.
Son gün kanka sıçtık.
Kaçamadık ki biz.
Ölmeyelim ölmeyelim. Gel bak.
Kan yok.
Gel beraber, beraber oynayalım beraber yan yana.
Dap. <laughs>
Dap tabi dap tabi dabi dap dap tabi dap dap.
Şurada bir şey gördüm. Ne?
Araba anahtarını buldum.
Neden o iyi? İyi iyi.
Gidelim gidelim gidelim.
Nereye gidiyoruz yani oğlum?
Aşağı.
Aşağı ses çıkardım.
<laughs> Sesimi çaktım.
<laughs> Fotoğraf parçası attım.
<laughs> Aferin sana.
Gel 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 gel.
Oynuyor kanka gel. Solda.
Sesi buraya yaptım. Sesi arka.
Niye attın buraya?
Bakayım arabamı.
Yani. Ay.
Abi, aha şimdi işte senin şimdi sıçtın işte.
Ne oldu ki? Oo şey.
Alınmıyor lan.
Aldın ya oğlum. Weapon key. Kan aşağı geldi. Eşek.
Açsana nereye geldi lan?
Sen ses yaptığın yere.
Tamam.
Karşıma görmüyor musun beni ya? Kör müsün kardeşim sen beni ya?
Nerede lan?
<laughs> Kör müsün ya?
Nerede oğlum bu?
<laughs> Gel gel. Şş, alo.
İşte oğlum sen, sen niye oradasın lan?
Buraya kaçtım, sen ses yaptın yukarı.
Gel gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel.
Nerede o? Ses yaptım.
Gel.
Nereye geleyim?
Sana hemen gel. Hay anasını. Tamam bitiriyorum artık yeter.
Kalbime indi.
Tamam ben de aynısı oldu işte.
Kalp krizi geçiriyorum.
Gelsene oğlum artık ya.
Arkadaşlar öl hadi ya.
Yok. Gün son gün.
Bir tek başına bitirirsen on bin dolar. Şaka şaka. Param yok.
Nerede oğlum bu eşek?
Şu.
Eşek nerede?
Ses yapsana oğlum.
Yaptım.
Dur dur odada bakacağım sana. Ne yapıyorsun orada? Ha, geliyor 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 geliyor.
Geliyorum gördüm gördüm. Gel gel gel. Gel gel. Şak.
Emekli maaş.
Emekli maaşını
Emekli maaşı sadece bin lira adamım. Defol git buradan. Uy, sniper'cı.
Doldurayım ben. Skiro diğer.
Ne diğer? Ya.
S K verdi.
Safe kay.
Safe K.
Uçuyor.
Anasını avradını ya.
Ne verdi?
Cutting please. Şey işte. Koşmayın lan. My my.
Bunlar durmaz ki. Tokadı bir tane yapıştıracağım.
Ya çık da aa. <laughs>
<laughs>
Şu an video duruyor mu?
Tipe bakıyor. Ne yaptın?
Şeyi açtım.
Şeyi. Onların durması için ne yapması gerekiyor biliyor musun? Koşmayın dedin ya, onlar daha çok koşacak. Enseye bir tane şapalak yere yapışacak, bir tane daha tekme. O zaman dururlar.
<laughs> Bence de.
Yine nasıl?
Silah nerede?
Adam dirilip sana mı gelecek yani? Niye zile basıyorsun?
Bakalım.
<laughs> Bayılış yere bak.
Of of. Korktum. Dur silah. Tamam.
Ne atıp durunuz ya arkadaş.
Oğlum Mehmet ne atıyor boş boş ya?
Durun arkadaş. Evet arkadaşlar, bugün Granny'yi bitirmeyi denedik fakat olmadı. Edecek bir